Herkese bugün sizlerle beraber Legion T D iki'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Yine maske ruhu alalım. Yani maske ruhu alalım. Şimdi bizde büyücü mana, do mana doldurursa bu hiç hasar yemez. Bak şunu yapalım. Derinliğe hükmeden gerek yok. Tankımız büyü olacak zaten. Bir şöyle yapalım. Tekrar zar atalım. Muhafız, muhafız, gezgin ruh yerine çok güzel gider bence. Şu Sacred Steed zaten iyi. Tamam ya. Oldu bu. Aktif ve doğal tank yok diyor. Böyle yaparsak oluyor da. Maske ruh be. Aktif ve doğal tank yok diyor. Aktif, aktif veya doğal tank. İhtiyacımız da yok. Şöyle yapacağım. Bir de şöyle verelim. Ya ben direkt dördüncü dalga bir kabada yatacağız. Dördüncü dalga. Hemen başlıyor oyun. Bunu böyle attıysak tamam. Böyle attıysak ne yaparız? İki tanesi. Aa, bu bunu almamız çok iyi oldu. Ben hiç bakmadan aldım da. Bunu Sacred Steed'lerle şey yaparız. Hani ikide bir manasını arttırırız. İkide bir buna Cerberus yani Kaos tazısı çıkarttırırız. Cerberus ya da Kaos tazısı. Bu çok işimize gelecek. <laughs> Bu bayağı işimize gelecek. Ben direkt şu yetmişliği basayım. Bu bayağı işimize gelecek ya. Bu adam da rüzgar kartalı basıyor. Karşıda neler varmış? Benim karşımda element var. Taş, şu an ateş elementi koydu sadece de. Şimdi bakalım. Yine ateş. Ateş sadece şu an. Bizimki. Karşımızdaki. Zaten alan hasarı vurduğu için. O yüzden pek bir şey koymamış herhalde. Bak Sacred Steed'leri böyle güzel yerleştirirsek çok güzel olur ya. Son bizim adam kaldı. Onu da bitirmesini bekliyoruz. Dörtte atabiliriz diye umut ediyorum inşallah şeyi. Yani kabadayıyı. Bu arada şöyle yapacağım. Şuraya şey gelecek. Gatling Gun gelecek. Desem de Gatling Gun illaki öne gelmek zorunda.
Ne yaparız oraya? Ateş efendisi atarım. Niye bilmiyorum. Eğlence olsun. Ya bu adam da full kralın saldırısını güçlendirdi ya. altmış krala bastı ya bu. Deli midir ya? Kabadayı atmak varken krala basmak nedir ya? Ben geçirdim bu arada. Adam bana ne attı? Salyangoz. Salyangoz yüzünden geçirdim az önce. Belki geçirmemişim diyeceğim de. Belki geçirmemişimdir be. Geçirmiş. Hepsinin canı az. Şuna bak. Salyangoz atmasa geçirmemiştim bu arada. Dersi önde tankım yok da. Salyangoz atmasa geçirmemiştim. Belki bizim adam tutar. altı canlı gezgin ruhu var. Oğlum hadi slime hadi. Neden bizimki kesti? Kralı da vuramadılar be o kadar. Ee, dört göz atalım. Bak şöyle şuraya ateş efendisi. İki tane kabadayı şöyle. Bir tane dört göz. Şuraya da Sacred Steed'ler. Aynen. Güzel olur, güzel olur. Aa, bir tane de salyangoz. Bana attın. Bana attı yani karşımdaki. İadeyi ziyaret yapalım. Bu arada full biriktireceğiz. Adama şey yapmayacağız hani. Böyle geldiği gibi atmayın hiç. Bana çok ya yani kötü oluyor, anladınız mı? Geldiği gibi atıyor şu an bana. O onu yani kendine kötülük yapıyor şu an. Full kendine kötülük yapıyor. Çünkü ben geçirmem. Bak gördüğünüz gibi Bobby geçirdi. Çünkü ben biriktirip yolladım. Hiç böyle işçi basmaya oynamayacak o. Sadece board'unu güçlendirmeye oynar. Ben ona yani böyle biriktirip attığım için. Çünkü niye? Hani şu önerilen değer var ya. Biriktirdiğiniz yani karşı tarafın biriktirdiği medium'u da hesaba katıyor. O yüzden adamlar için çok sıkıntı olacak yani. Bir tane daha şey koyabiliriz. Dört göz. Ya da Sacred Steed atabiliriz. Bu daha mantıklı olur. Hem iyi bir karar. Niye? Bu arada biriktirelim. Tam altıda ya da yedide, altıda değil de yedide bir keşiş atacağım. Keşiş belki yanına bir de kertenkele. Bunun sayede adam zaten paranoyaklaşacak yediye gelene kadar. O hala board'a bayağı yatırım yapmaya başlayacak. O yüzden hiç işçisi olmadığından hiçbir şey atamayacak o. Yani bizim Bobby nerede? Bizim Bobby bu değil mi? Ya bizim Bobby bu. Bak bunda geçirdi adam. <laughs> Adam bunda geçirdi. beşte geçirdi, beşte. Aa geçiriyordu. Yani bayağı geçirmek üzereymiş. Ben mesela bir şey atsam geçirirdi ama gerek yok.
Niye? Çünkü biriktirip atacağız biz yedide. altıda da atabiliriz de. Adam biraz daha paranoyak olsun böyle. Hani bizim geliri etki ediyor ama olsun. Adam biraz daha paranoyak olsun. Çünkü bizim karşımıza bir şey atamaz. İkide bir hızlı hızlı oynadığından dolayı hani board'umuzda o kadar şey yapmaya gerek yok gördüğünüz gibi. Şöyle yap. Bir tane de bundan, tamam. Bak biz tutarız her türlü. Şimdi diğer tur çok yüklü saldıracağız. yedide bir tane keşiş atacağız. Keşiş bir de bunlar böyle bölünüyor falan. Canlarını ikide bir dolduracak. Bir tane belki kabadayı, belki de kertenkele. Yani paramız olursa kabadayı diyelim. Böyle kertenkele atalım. Bu arada hala bana atmaya devam ediyor bu. Bu adam bayağı atıyor bu arada ha. Bayağı biriktirmeden iyi yolluyor ha. altmış, yirmi. İyi atıyorsun, iyi atıyorsun delikanlı. İyi atıyorsun. Bakalım benim ker şeyime, keşişime karşı ne yapacaksın? Tutarım gibi geldi şu an. Ben tutarım gibi şu an. Güzel tuttum. <laughs> Bir de adam attı, o kadar tuttuk ya. Hadi bakalım bir de altmışlık geliyor. Gördüğünüz gibi <laughs> Medium'u da hesaba kattığından dolayı bayağı şeyimiz var. Paramız var. Şöyle bir tane daha işçi basacağız. İşçiden yani adamla hep önde olacağız işçide. işçide. Şöyle hem keşiş hem de şey kabadayı attım. Adam kesin geçirecek. Zaten önceki dur görmüştünüz. Neredeyse biz atmadığımız halde geçiriyordu. Şimdi biz atacağız. Çok pis geçireceğiz. Büyük ihtimalle yüzde bir yetmişimiz vardır bence. Bence yüzde bir yetmiş vardır. Bak birkaç tane daha sıçan gelmiş. Adamın adamın tankı yok. Ha, bu adamın tankı yok. Adamın tankı yoksa biz aldık ya bunu. yüzde yetmiş değil de bir yüzde seksen mi bu? doksan mı? doksan. yüzde doksan geçirdik. Bir de dokuzda atacağız. dokuzda bir keşiş daha atacağız. Bunların bir de uzaktan hasar almıyor. Niye? Tankı yok adamın. Bu adam uzaktan hasar almıyor. Bak yüzde on beş daha az hasar alıyor menzilli, menzilli hasarından. Bak karşı tutmuştu. Yine ben geçirdim. Bayağı da iyi vurduk. Güzel. Karşı full kralı oynuyor gibi. Gibimsi. Biraz. sekizde de biriktiriyoruz. Gatling Gun koyarım zaten. Şuraya koysam yeter mi? Buraya mı yoksa? Bir buraya koyalım. Niye? Çünkü hani böyle uzakçı falan gelirse şurada falan dururlar. En azından oraya da sıksın, anladınız mı? sekizde de bir keşiş atabilirim ama gerek yok. Şimdilik gerek yok, kalsın. Alexandrios iyi tutuyor. Bak Mor Typhon falan yapmış.
Ha bak yine bana bir kırklık daha atmış. Ben onu yine dokuzda yiyeceğim karşı tarafı. Belki bu arada gelirse bir şey yine topçu atarız bu sefer. Bu sefer topçu atarız. İyi, büyük oynarız. Bunu tutar, bunu tutar. Bunu tutar da o kadar böyle şey bir tutuş değil yani. O kadar büyük bir tutuş değil. Nesi var? Savaşçı sıçanları var sadece bunun. yüz gelmez. Yok yüz gelmez de. yüz seksene deniz anası yapsak ya da Secret City'de mi yükselsek? Pegasus iyidir. Pegasus yapalım. Kertenkele mi atıyoruz yoksa? Bizimki zaten full kral oynuyor. Bizimki kral oynasın. Bu gelir mi? Yok gelmez. Gelmez gelmez. Ejderha atayım. Hadi bakalım. Bakalım karşı. Biz tutarız bence. Bakayım. Bizde uzaktan vuran var da bizim tanklarımız iyi. Bizim tanklarımız iyi. Bak karşı hiçbir şey yapamıyor. Çünkü full uzakçı. Full uzakçı abi. Uzakçıysan full dokuzda batarsın. Bak bizde en azından tanklar da vardı. Bir şey yaparız yani bir şeyler. Bak seksen ile gitti bu sefer. <coughs> Ben çünkü bu taktikle çok gittim yani biriktirmeyle. Şimdi bir de onda bir keşiş daha atsam. Çünkü büyük baba on. Onunla keşiş atmalıyız büyük babada. Bir de bu adamın tankı yok. Bir de geliri de şu an çok azdır büyük ihtimalle. Bu adamın tankı yok. Bir tane keşiş atak. Bizim de şu an tank yok. Pegasus var ve biraz tank en azından. Bir de şunlar köpeklerini çıkarır. Pegasus biraz şey verir. İki tane Gatling Gun'ımız var. Hızlı hızlı keseriz. Şöyle bir para alalım gelir. Bir tane de krala. Şundan basayım. Bak adam full bastı ya. Ya oğlum karşıya atsana sen, manyak mısın? yüz krala bastı ya. Oğlum böyle geride kalacaksın. Bu arada bizim attığımız keşiş pek bir şey yaramadı. Adama sadece para gitti. Oo, adam atmış bu arada. Adam gerçekten bir tane tank koymuş. Ama yine geçirdi yani. Yine geçirdi. Canı biraz az ama geçirdi. Bak şu da geçirdi. Ben geçirdim. Ben nasıl geçirdim o? Ben nasıl geçirdim? Ben on beş üstündeydim. Nasıl ya? Bizimki daha yüksek bizim kral. Bizim biz daha az hasar alırız da ben nasıl geçirdim ya? Şimdi kralın mevcudundan yüzde <laughs> Sen ne seçeceksin? Ha, mesela bak geçirdiğimizde elli mavi kristal alırız. Fazla mesai. Daha fazla çalışır falan filan. Allah. Ben karanlık ritüeli yapıştırdım vallahi. Onu bunu bilmem. Ya ikimiz de karanlık ritüel yaptık. <laughs> Kralın canından aldık.
Not enough gold.
Böyle ben bir üç tane işçi basayım. on ikide bir on ikide bir şey atabiliriz. Tepegöz. Bir tepegöz atalım on ikide. Tepegöz çünkü tankları falan yiyor yani. Baya öndeki her şeyi yiyor bildiğin. Onları atabiliriz. Bir de arkayı da güçlendirebiliriz şu şeyleri, atıcıları, maskeleri. Bir de bir tane daha Sacred Steed koy-, koyabiliriz. Tutarız gibi geliyor. Tutarız tutarız. bin dokuz yüz canları var. bin üç yüz canları var bunların. Son bir tane kalacak. Heh. Tamam tutarım. Bir çam karşı yine geçirdi. Hiçbir şey atmadığı halde. Güzel. Karşı zayıfmış biraz. Bak bunda full şey var. Su var. Su atıyor full bu adam. üç yüz kırka bunu yapabiliriz ya da bir tane daha Sacred Steel koyar. Şöyle yaparız. Yine üç tane basarız. Her tur üç tane basarsak o biz bayağı gelişiriz. Bak yanımızdakinden hani şey gelir olarak şey şeydeydik, hani altındaydık yanımızdakinin. Üstüne geçtik biraz. Bak on üçte göndermek istiyor diyor. Kafan mı güzel lan senin? Full krala bastın da yani. <laughs> Pek de krala basma işe yaramaz be abi. Ne gerek var oğlum krala basmaya? Ben hiç krala basmadım bu oyunu oynarken. Bak mis gibi. Mis gibi adamı geçirdik. Sadece bizim şey geçer büyük ihtimalle. Tepegöz geçer de. O, o da bir şey be abi. Tepegöz de güçlü zaten. Ha, karşı taraf tuttu. Bir de o, tutar tutar. Tutar. beş tane şeyi var abi, tutar. Müritleri var yani. Kök ayakları var. Tutar o, bayağı vuruyor onlar. Bak karşı bize hiçbir şey yapamıyor lan. Hiçbir şey atamıyor. <laughs> üç yüz kırk bu fazla. Al bakayım şunu. Mis.
Not enough gold.
Ne oldu lan, dulla mı paran yetti sadece? <laughs> Ay o yüzü varmış hala. Bir tane de köstebek attı. Bak işçi olarak benden öne geçti lan bu. Bir de on beşte atacağım ben. Bak o tur atsaydı, krala güç, kralı güçlendirmeyip o tur, o tur atsaydı çok iyi vururduk ya. Otur. Bu turda vurduk da. Oğlum on beşte atacağız. Hazır ol. Yok yok. Kazanamayız, kazanamayız oğlum, o kadar güç değil bunlar. Ben eminim ya, kazanamayız. on beş on beş. Eminim ya. Yanlışlıkla emin değilim bastım bu arada da. Eminim yani, hiç şey yapmayın. Wave on beşe kadar biriktirelim. on beşte çünkü çok yüklü de alacağım. Bak Wave on beşte bir tepegöz atacağız. Bir tane ejderha. Tepegöz ejderha zaten yeter artık da. İyi attık. <laughs> Ya da şey mi atsak? Gözümcek emniyet köstebeği. Olabilir. Yes yes. Kesinlikle olabilir. Bak ben bir tane gözümcek atayım. Bak aynı düşünüyoruz ya. Aynı anda gözümcek attık. Bir tane de köstebek. on beşte biter bu maç. Ben bir tane de ko-, köstebek atacağım. Bak bu adam da biriktirmiş ha. Bak bak yanımdaki ya karşımdaki de biriktirmiş. Bakalım ama bizi durdurabilecek mi? O var tabi. Ben bir tane de kertenkele atmak istiyorum. Ama yeterse paramız şey atarız ya. Direkt kabalaya atarız. İyi olur. Önde bir tank daha. Neden olmasın? Neden olmasın? Çok güzel, çok güzel. Bak bizimki de keşiş ejder attı.
Çok güzel abi, tuttuk tuttuk. Kesin tutmuşuzdur ya. Bizim Anka var. Anka'mız var bizim. Bir de Vulkan var benim. Vulkan taretim var benim benim. Benim benim. <laughs> Yok, bunları kesmesi uzun sürer zaten, alırız biz. İnşallah. Bak yüzde doksan altı geçirmişiz. Güzel, iyi geçiriyoruz ya. Karşı oynamayı bilmiyor abi. Alırız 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 aldık. yüz gram mı? O yüz gram dedim bu arada. yüz gold, yüz altın verdi bizimki. Bitti ama oyun. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir oyun daha kazandık. İzleyiciler. Yine on beşte biten bir maç. Ka- yanımızdaki iyiydi. Yanımızdaki iyiydi. Ben beşe bir bu arada bayağı sızladım yani. Hiç böyle şey yapmadım. Hani geçirmedim kendimden. üç yüz altmış gelirimiz vardı. Gayet iyi, gayet iyi. İyi, bayağı paralı asker değeri aldık da. Şöyle bir like attım ben buna. Bu adama. Neyse arkadaşlar. İzleyiciler, acaba kaç olduk? bin iki yüz doksan dokuz ranktayız şu anda. İzleyiciler, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.